Kasım ayı fon dağılımımızın tekrar üzerinden hızlıca geçelim. %35 YPT para piyasası serbest fon, %15 YOT borçlanma araçları fonu, %20 YHS birinci hisse senedi fonu, %10 YAS Koç Holding iştirak ve hisse senedi fonunu TL tarafta taşıyoruz. YP taraftaysa %10 YBE Eurobond borçlanma araçları fonu, %5 YKT altın fonu ve %5 YTD yabancı fon sepeti fonunu taşıyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Güncel video ve içeriklerimiz için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilir. Sorularınız olması durumunda info@ykportfoy.com.tr ya da yapıkrediportfoy.com.tr web sitemizden bizlere dilediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Bol kazançlar dileriz.